Yapabilir mi bunu? Ne gücü var ki Allah'a ulaştırmak? Ne gücü var? Gücü yeter mi insanın bir insanı Allah'a ulaştırsın? Kendi yapıyor ya, kendinden kendine. Uyan insan, uyan. Yapan o, eden o, kılan o, bakan o, konuşan o, duyan o, duyulan o, duyuran o. Mana bu. Anlam bu. Bir daha okuyorum burasını. Yaratıldı Mustafa yüzü, nur gönlü safa. Ol kıldı hakka vefa, andandır ihsan bana. Doğdu ol din metası, andan oldu kamusu. O dinin hazinesi, kaynağı yaratıldı. Ve bütün varlıklar Peygamberimizin nurundan yaratıldı, yayıldı, yayıldı, yayıldı geldi, açıldı geldi. Bütün varlıkların yaratılış mayası Peygamberimizin aleyhisselamın mayasıdır. Bütün varlıklara onun mayası çalındı. Ve Adem-i Halil Musa hücceti burhan bana. Çünkü Adem aleyhisselam da Peygamberimizin nurundan geldi. Halil, Musa aleyhisselamlar da, İbrahim aleyhisselamlar da oradan, o nurdan mayayı alıp geldi. Bunlar peygamberimizden olduğuna dair mayanın delil bana. Aşık dilini bilmeyen ya delidir ya dehri. Aşık dilini bilmeyen ya delidir ya da ahirete inanmayan, dünyanın sonsuzluğuna inanmayan ve ahiretten gelip, yani Cenab-ı Hakk'ın katından gelip tekrar ona döneceğine inanmayandır aşk dilini bilmeyen. Ben kuş dilini bilirim, söyler Süleyman bana. <coughs> Ben diyor kuş dilini bilirim ama bana söyleyen Süleyman. Hani fakat bir başka şiirinde ne diyor? Süleyman var Süleyman'dan içeri. Yunus kuş dilini bilir derler. Süleyman var Süleyman'dan içeri. Yani Süleyman'ın içinde bir Süleyman daha var, kuş dilini öğreten diyor. Yunus Emre'nin bu yolda eksikliğini bildirir, eksikliğini bildirir. Mest olu ben çakırır, dervişlik bühtan bana. Ben bunları söylerim, çağırırım filan ama ben mestim. Ben sarhoş, kendimde değilim, aklımda pek başımda değil. Dostun aşkı aklımı başımdan aldı. Onun için bana derviş de demeyin. Derviş derseniz de iftira atmış olursunuz. Çünkü ben dervişlikten de öteye geçtim. Derviştim peki. Ben vasıl ilallah oldum. Ben hak ile hak oldum diyor. Ne dervişlik? Dervişlik nerede kaldı burada diyor. Sığar mı bu araya dervişlik? Sığmaz diyor. O zaman iftira atmayın bana. Ben derviş de değilim. Rabbimiz Teala Hazretleri bu güzel mananın içinde erimeyi nasip etsin bize.